Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Son zamanlarda viral olan Dubai çikolatasını yapmayan kalmadı. Ama herkes aynı sonucu mu aldı? Tabii ki hayır. Birkaç püf noktası var. Bunlara dikkat ederseniz bu şekilde akışkan çok lezzetli bir Dubai çikolatası yapabilirsiniz. Çikolatamızı eriterek başlayalım. 2 paket 80 gramlık çikolatam var. Ben hepsini sütlü çikolata olarak kullandım. Sizler isterseniz karışık kullanabilirsiniz. Bitter ve sütlü çikolata karışımı. Çikolatanın kalitesi oldukça önemli. İlk başta hemen bunu belirtmek istiyorum. Çünkü bayat ve kalitesiz bir çikolata kullanırsanız bu şekilde akışkan bir çikolata elde edemezsiniz. Çikolatamızı erittikten sonra şöyle tezgaha alıp birkaç sefer güzelce karıştıralım ve hemen kalıplarımızı çıkaralım. Böyle bir kalıp kullanmak zorunda değilsiniz ama ben size en iyi görseli sunmak için bunu kullanmayı tercih ettim. Eritmiş olduğumuz çikolatamızı hemen kalıplarımıza yayalım. Dubai çikolatanızın kalın olmasını isterseniz iki kalıbı birleştirerek yapabilirsiniz. Ama ben bugün ince, içi bol, akışkan bir Dubai çikolatası yapmak istiyorum. Hemen elimizle şöyle kalıplarımızı biraz sağa sola çevirerek her tarafına çikolatanın yayılmasını sağlayalım. Çikolatayı kalıbımızın her tarafına eşit şekilde yayalım. Dubai çikolatasını ben 6 ay önce hazırlamıştım. Tarifi sizlerle paylaşacaktım. Bir baktım herkes paylaşıyor. Hadi dur dedim Gurbet, senin bu tarifin kalsın. Sonra baktım takipçilerim inanılmaz soruyor. Gurbet Hanım siz de yapın, sizin tarifinizle de denemek istiyoruz diye. Ben bir sefer yaptığımda istediğim o akışkanlığı yakalayamadım. Ama bu sefer bomba oldu. Hemen içini hazırlamaya geçebiliriz. 3 yemek kaşığı kavrulmuş kadayıf, 1 yemek kaşığı tepeleme fıstık ve 2 yemek kaşığı fıstık ezmesi. 1 yemek kaşığı tahin ekleyelim. Bu iç harcı inanılmaz ama inanılmaz güzel. Lütfen bu ölçülerle yapın çünkü tam tutuyor. Kadayıfı fazlasıyla koyarsanız maalesef o akışkanlığı yakalayamazsınız. Evet, bakın oldukça akışkan, çok güzel oldu. Kalıpları dondurucuya kaldırmıştık. Hemen dondu. Hazırlamış olduğumuz kadayıflı harcımızı iki parçaya eşit olarak bölelim. İsterseniz tüm parça olarak da yapabilirsiniz. Yani tek kalıpta tamamen sizlere kalmış. Bir spatula yardımıyla güzelce yayalım.
Yaydıktan sonra geriye kalan çikolatamızı hemen üzerine ince bir şekilde gezdirelim. Çünkü kullandığım kalıp ince olduğu için çikolatasını olabildiğince ince gezdirdim. Evet, ikisine de eşit şekilde gezdirip ve bir spatula ile tekrar düzeltelim. Düzelttik, hemen dondurucuya kaldıralım. Dondurucu süresi oldukça önemli. Sadece üzerinin çikolatası donsun, dondurucudan çıkarın. Aksi takdirde iç kısmı da donmuş olacak. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şöyle kırdığınızda kadayıfı, fıstığı çok güzel akışkan bir şekilde çıkacaktır. Dubai çikolatamız hazır. Silikon kalıp kullandığım için çıkarması oldukça pratik oluyor. Bakın hop diye düşüyor. Evet, şimdi gelin yakından ne kadar güzel olduğunu birlikte görelim. Akışkan ve çok lezzetli. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Eminim binlerce Dubai çikolatası izlediniz. Bakar mısınız? İç dolgusu akışkan ve çok çok lezzetli. Şöyle bolca yaptım, buzdolabına kaldırdım. Çünkü eve gelen herkes benden Dubai çikolatası istiyor. Son kalıbımızı da şöyle hop diye çevirip ister elinizde isterseniz şöyle bir spatula ile kırabilirsiniz. Başta da belirttiğim gibi ben ince olarak yapmak istedim ama sizler daha kalın yapmak isterseniz büyükçe bir kalıp kullanarak, yani tek kalıpta hazırlayabilirsiniz. Evet, olabildiğince yaklaştım. Daha size nasıl yakından <laughs> gösterebilirim bilemiyorum. Bakar mısınız ya? İnanın yediğim ve gördüğüm en iyi çikolata diyebilirim. Şimdi bir tane de bu şekilde büyükçe kalıpta yaptım. Sizler dilediğiniz kalıplarda yapabilirsiniz. Kalıp hiç önemli değil. Ama bu lezzeti yakalamanız için iç dolgusu çok önemli. Bir de dondurucuda bekletme süresi. Bu kalıptaki Dubai çikolatasını da aynı ölçülerle hazırladım. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz ama ince olanı favorim, onu hemen söylemiş olayım. Tabii Dubai çikolatası yaptıktan sonra yanına bol köpüklü bir Türk kahvesi de yapmayı lütfen unutmayın. Bizler kahvelerimizi yaptık ve yanına çikolatalarımızı da keyifle yiyelim. Bugün de sizlerle çok pratik bir tarifin daha sonuna geldik. Sizler de pratik böyle çikolatalı güzel tarifler, kahve yanı tarifleri isterseniz kanalımda birbirinden güzel tarifler bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen tıklayıp ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.